Merhaba arkadaşlar. Burada eğer birinci günden başlayarak denklem oluşturmaya kalkarsak işler biraz karışacak. Yani denklem oluşturmaktan kastım işte ilk gün x dedik. İkinci günün 1 bölü 4 fazlası bunun 1 artı 1 bölü 4 yani 5 bölü 4'tür. İkinci gün 5x bölü 4. Bu şekilde eğer günleri tek tek yazmaya kalkarsak bu iş biraz karışacak. O yüzden hiç bu kısma girmeden şöyle bir mantık uyguluyorum ben. Şimdi her gün bir önceki günün 1 bölü 4 fazlası, yani bir kendisi 1 bölü 4 de fazlası, yani her gün bir önceki günün 5 bölü 4'ü kadar yürünüyor. 5 bölü 4'ü kadar yürünmüşse bugünden bir önceki günü bulmak istiyorsam, çünkü bir önceki x çarpı 5 bölü 4 bize bugünkü günü yani y'yi verir. Ben elimde y varsa da x'i bulmak istiyorsam bu 5 bölü 4'ü öbür tarafa bölü olarak geçiririm. Yani x eşittir y çarpı 4 bölü 5 olur. Hani bölme işleminde birinci aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyorduk. O mantıktan dolayı. Dolayısıyla bizim 6. gün 250 metre yürüdüyse adamımız, 5. gün 250 çarpı 4 bölü 5. 5 ile sadeleştirdim 50. Yani 200 metre yürümüştür. Ve 4. günü bulmak istiyorsak bu defa 200'ü 4 bölü 5 ile çarpıyorum. 5 ile sadeleştirdim 40. 160. Böylece 4. günde olduğunu buldum. Bu şekilde geriye doğru devam edip zaten çok uzun sürmeyecektir. Eninde sonunda kolayca kaçıncı gün olduğunu bulacağız.